Dönence. Evet sevgili YouTube'lar, sevgili quanaril, sevgili Hayvz ve sevgili Panda YouTube'ları,
Merhaba.
bireyler bireyler yarışan,
Merhaba.
Merhaba.
birbirini döven bireyler. Parti parti artı yapacağız.
Koa koa izle beni. Koa koa. Hop.
Alp'in dediği gibi beğenmeyi unutmayın. Eğer keyif aldıysanız beğenelim.
Evet.
Teşekkürler.
Beğenelim, abone olalım, çana tıklayalım, yorum yapalım.
Videoyu beğenin, çana kafa atın.
Aynen öyle bebeğim. Daha çok bu ekiple video için.
Yok edin çanımanı ya.
İyi seyirler.
Ya YouTube'u yok edin.
Abi delikanlı gibi herkes kendi şeyine. Hadi var mısın?
Emir'e söyle.
Emir.
Ben tabii abi ben hiç.
Ulan yanlış şey yapıyorum. Salak kafam. Kaç saniye var?
20 10 9 8 7 6 5.
Alp yanlış yapıyorsun ha.
Hasikome. Arkada. <laughs>
Lan. Lan it. Köpek. <laughs> Köpek. Köpeksiniz siz. Kim o? Kim o köpek? Gibi. Abi sen misin? Pis herif. Emir'e yapsan lan götlük yapacaksan bana niye yapıyorsun?
Abi ben dans etmeli mi? Nasıl yani?
Dans etmeli mi?
Must dance yap.
Dans etmelisin.
Dans et.
Sıfır aldım.
Niye?
Al dans et.
Şeker dövüşü. Yukarıdan düşen şekerleri topla. Eğer yumruk yersen puan kaybedersin.
Aa.
Bombalara dikkat et.
Tamam.
Ben yaptım ya. Kaç puan aldım lan ben? Bak liderim Emir'le beraber, Kua'yla beraber.
Tek gerizekalı benmişim, gittim random bir tane bir şey yaptım orada. <laughs>
Bakmadım mı oğlum sağdaki soru? Ben de önce bu arada sarıya gidiyordum, sonradan uyandım.
Şeker toplayacağız mı?
Al.
Ne yapacaktık? Evet.
Tamam, fair play. Abi fair play dememiş miydik ama?
Ya kim yatırdı? Biri yatırdı beni direkt. Bak!
Oh!
Sosisli, ben sana dokunmadım. Ama ben sana dokunmadım.
Ha sen kırmızı mıydın? Beni kim dövdü?
Aa.
Tamam Kua sana dokunmuyorum. Bu şerefsiz dövdü beni.
Şapkalı bereli abi.
Abi ben bir şey yapmadım, bana niye vurdun?
Bu Alp de, tamam bu Alp dövdü beni.
Ya bak. <laughs>
A!
Tuna abi en çok bak Koa'da var, onları almamız lazım.
Oh!
İnanılmaz.
Adam 775 yaptı.
Kua sen de bokunu çıkarmışsın. Keşke Kua'yı dövseymişim ya.
Evet keşke dövseymişsin.
Keşke ağzını burnunu kırsaymışım.
Aa, ama fair play, fair play diyorsunuz ondan sonra bakın.
Var ya gerçekten yazıklar olsun artık.
<laughs> Gene
Dans et.
Ya ben niye hep dans ediyorum
dans ediyorsun kardeşim.
Dans et.
ya?
Sonuncusun çünkü. Go.
Böyle mi yapacağım ya? Dans etmek derken lan
Görmeyenler için Alp de 365'te.
Hazine avcısı, denizin dibindeki hazineyi al ve yüzeye götür.
şey değil mi?
Dikkat et, balıklar tarafından çarpılma.
Real yayında dans ediyorum falan böyle fıçı fıçı.
Hazırlayın.
Hazır.
Ben hazırım.
Basılı tut.
Ne yapıyorduk Koa?
Balıklara dikkat edip götürüyoruz öyle mi?
Balıklara dikkat et, denizden hazine çıkarıyorsun.
Tamam.
Balıklar ne yapabilir ki bize?
Ben bilmem.
Nasıl yüzülüyor? Ha.
Abi ben yüzemiyorum.
A ile spamla yani.
Space'le galiba.
Ha, space neyse işte o sizde.
Kare ne?
Kim lan o hızlı hızlı yapan? Uyuz oldum. Kim o?
Kare ne kare? Kesin dövme vardır bunda, ben size söyleyeyim. Tamam bırak. Hiç tuşlara bakmadık.
Ben mesela Kuan'ın sırtından çalabiliyor muyum bunu? Yok tamam.
Evet kesin vardır, bir tuşlara baksana be.
İnanılmaz. Niye bende deniyorsun ya?
Çal. Kua'dan çal özellikle.
Bence de çal yani.
Çal abi, puan kasmasın. Hadi. Hadi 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 hadi. Yapma be.
Haha.
Yapma be, Alp geçti ya.
Dans et.
Hata yaptım ama daha yakından alacaktım. Alp'in almasına izin verdim. Tüh.
6000 puan, 6000 puan az oldu gibi. Birazdan bitecek.
Dur dans etmeliyim. Dur dans etmeliyim.
Emir dans et.
Sonunculuğa düştük bir anda ya.
Oh.
Yok sonuncu değil.
Oh.
İkinciymiş pardon.
Oh.
Totemleri kır.
Hadi oyna.
Totemlere saldırarak onları kır. Saldırı tuşuna basabildiğin kadar hızlı bas.
Kolay.
Ha tamam.
Saldırı tuşu space gözüküyor bende.
Oğlum hot dog bireğimi niye dövüyorsunuz benim ya? Ne yaptı bu çocuk size?
Aa senin ayakların da sosisliden.
Oha!
<laughs> Çok lezzetliyim.
Winner.
A Alçak şerefsizler.
Hadi. Totem kırmak konusunda üstüme tanımıyorum bu arada. Onu bir dipnot olarak söylemek istiyorum.
Smash.
Ne yapıyoruz?
Hangi tuş? Kırmıyor.
Abi hani kareydi?
Space!
Hani kareydi?
Bende space.
Ne?
Lan spamlıyorum olmuyor.
X'e bas.
Oğlum hangi tuş lan?
Abi kuvar roket gibi yapıyor. <laughs> Bu olamaz mı?
Bu roket gibi yapıyor gerçekten.
Bir dakika bizde bozuk abi. Oyunun sunucusundan kaynaklı bu.
Hayır, benim ellerimden kaynaklı.
Abi ben de klavyeden basıyorum valla. Abi klavyeden space'lemeye başladım ben.
Bir şey diyeceğim, klavyeyi kıracağım.
Klavyeyle alakası yok panda.
Bitiyor. Bitiyor. Aa!
Ha, kurucunun avantajı diyorsun. Ha.
Sonucu avantajı değil bebeğim.
Net kurucu avantajı bu arada.
Evet.
Baksana biz yavaş çekim vuruyoruz bizde. Anlamadım.
Bro Emir yetişti. Kim yetişti buraya?
Parmağım <laughs> Kuan'ın vuruşunu gördükten sonra moralim bozuldu benim.
Yetiştim.
<laughs> Benim de ben de bir tadım kaçtı, bıraktım orada bir. Ah ben mi dans ediyorum?
Aa, hem controller'dan hem de klavyeden vurmak daha avantajlıymış, chatten geldi ama bende tabii gamepad takılı olmadığı için.
Ya bırakın, nasıl daha avantajlı, roket gibi yaptın az önce.
Kes lan. Kes.
Ben gidiyorum bu evden.
Evet.
Başlarım böyle eve.
Neydi sıradaki kural? Ghosts are hunting down, shoot them.
Hayaletler evi lanetledi. Onları vurarak puan kazan.
A ile shoot diyorum.
Oyun Türkçe bu arada.
Sosis. Sosis. Sosis.
Ha söyle canım.
Gel benimle gidelim buradan ya. Ne yapacağız burada ya?
Hadi ya vallahi bunlarla mı uğraşacağız ya?
Allah ben cahil insanım,
Ben de geleyim mi?
Hadi görüşürüz.
bununla beraber gidiyoruz. Nereye gidiyoruz?
<laughs>
<laughs> Ne yapıyorduk? Aga hangi tuş vuruyor? Ne olur söyleyin ya.
A A.
Space galiba.
X eğer PlayStation şeyi kullanıyorsan.
Vurduğumu anlayamamam normal mi peki?
Kolla vurmaya çalışmak da bunlar... Bir yeri birden fazla vurabiliyor muyuz lan?
Evet.
Bayağı fazla vurabiliyorsun.
Aa, ben öyle saydırsaydım lan beleş beleş.
Bu sarı olan kim sarı olan?
Sarı benim.
Oha.
Hadi be.
Oh. Ucu ucuna.
Aga be, 20 puanla.
İyiydi, iyiydi.
Vallahi ucu ucuna.
Gerçi herkes yakındı birbirine.
Evet.
Ben mi dans edeceğim şimdi?
Galiba sen.
Ay, Kua 400 puanla önde.
Put your hands up in the air, put your hands up in the air.
Yakalamamız lazım. Kes lan.
Dikenlerden zıpla. Dönen
Kes.
Ah.
dikenlerin üzerinden zıplayıp hayatta kal. Zıplamaların zamanla ve ölme.
Kes.
Oo, bu biraz...
Çok konuşuyorsun, konuşma.
Söyleme. Ben var ya bu eve bir daha gelmem. Çıkamıyorum
Jump over the
Ben gidiyorum.
da bak ha.
spinning spike.
Bir daha da bu eve gelmiyorum.
Ha tamam. O refleks işi. En iyi olduğum şey.
Emir dur bakayım.
Tamam.
Salak.
Oyun sesi mi fazla?
<laughs>
Yok ya. Valla.
Tuş A, tamam tuş A. Hadi oyna abi.
Emin misin Hasan? O kadar değil. Bana gelmiyor yani. Kısayım ama.
Hayatta kal.
Stay alive. Hadi.
Abi sen niye Türkçe?
Ben de niye Türkçe değil bilmiyorum oyunu, evet.
Bu kolay abi.
Bu sporu hepimiz yaptık daha önce arkadaşlar.
Nerede abi?
Şey.
Zıpla. Zıpla.
Bireyler spor.
Fall Guys. Zıpla.
Aa, Fall Guys.
Zıpla.
Aha.
Zıpla.
Ona ne oldu acaba?
Zıpla.
Yeni sezon falan.
Zıpla.
Aman aman aman.
Zıpla. Dur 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 dur.
Aman aman zıpla. Zıpla. Hop. Küp. 6 kere 8 Emir çabuk söyle.
<laughs>
88. Ha!
Emir 6 kere 8. Emir elenmiş.
Durduğum yerde zıplamamak lazımmış.
Tuna abi. Tuna abi.
Kardeşim refleks. Aa, siktir ya.
<laughs>
Hayır ya. Senin yerin daha iyiymiş ama helal. Neyse Kua'yla farkı kapattık. Önemli olan o.
Zıp zıp zıp. Hop.
Helal lan.
Selamünaleyküm. Bir daha da bu eve gelmem, çıkıyorum gidiyorum.
İyi, Emir'i de geçtik.
Ben mi dans edeceğim şimdi?
Allah mikrofonuma yumruk attım.
Oğlum bu, bak bunun sonu şeye benzeyecek. Neydi o yenildiğim oyun?
Hediyeleri kapıların eşiklerine fırlatarak eve ulaştırır.
Tetris.
Arabalar çarpma yoksa puan kaybedersin.
Bak sola fırlat sağa fırlat var, gördün mü? Az önceki olay.
Evet evet.
Oyna.
Ha, X sola B sağ. Tamam, okey.
Ama ben az önce basmıştım ona, o fırlat. Hop sosisli. <laughs>
Hadi bakayım. Sosis spor.
Sosis, sosis. Do you like winner? Yes, I like.
Winner winner chicken dinner.
Sola nasıl atılıyor?
Bilmem.
Kardeşim bilmiyoruz biz ya.
<laughs>
Kardeşim keşke yardımcı olabilsek ya.
Keşke var ya yani.
Ah sıçtım.
Ay başım döndü benim.
Beni de biraz aptal etti bu arada şeyi ayarlamaya çalışmak.
Garajlara falan atıyorum böyle bir.
<laughs>
Benim orada hediye paketlerime ne oldu?
Tamam biz Tuna...
Hadi be, Alp'le berabere kaldık ya.
Yo yo tam puan. 1000 tam puan abi oyun başı.
1000'den daha yukarı
Ha öyle mi?
Aynen.
çıkamıyorsun galiba.
Kardeşim refleks.
Medusa var olur, neden olmasın?
Aha. İşte. Dans et.
Hı, dans et Emir, dans et.
Dans etmem
Oyna lan.
Bir dakika.
peki. Herkes dans etsin.
Vurursanız dans edemem. Ha, hu, hu.
Kaygan koşu.
Puanlar çok yakın yalnız ha.
Sprint.
Bu kaygan yarışı bitirmek için.
Aha tamam, benim efsane
Tamam.
Aa işte.
olduğum yarış.
Tuna abinin efsane oluyor.
Hepinizi ezdiğim yarış değil mi bu?
<laughs> Aynen.
<laughs>
Hadi bizi bir ez.
Hadi bir daha bir ezeyim sizi ben.
Allah gelene vururum aparka.
6000'e ulaşan kazanıyor. Alp bu tur bitirebilir. Ya hepimiz bitirebiliriz de.
Ya Tuna abi daha yakın. Niye Alp bitiriyor ya?
Sen değil misin turuncu olan?
Bunda sadece yön tuşları değil mi?
Ben turuncuyum. Panda sarı. Sarı daha yakın.
Ben hot dog bireyim.
Hop.
Öyle mi?
Hop.
Oh!
Aa. Tuna abi.
Oh!
Aa lan basiretim bağlandı. Tuna abi bak yapma.
Kardeşim dur.
Bak Emir önden gidiyor abi.
<laughs> Hayır.
<laughs> Bizim basiretimiz bağlandı. Emir bitirdi yine bizi.
Evet evet.
Yo, ben hiçbir şey yapmadım.
Ya şöyle oyunlarda bu Emir'in başarısı beni gerçekten bitiriyor ya.
Yapma be. Yapma be. Oradan düşülür mü be? Ucunda düşülür mü be?
Emir boy. Aa.
Alp 6 kere 8.
Kardeşim ben klavyeyle mi oynasam bunu ya?
Emir.
He.
Bir düş lan.
He.
Ha, ben 1000'e ulaştım.
Zaten 1000 oldum ben.
Aynen.
Ama 1000'e ulaşınca kazandınız siz.
Batırdık. GG. Batırdık.
Şimdi kim kazandı? Ben mi kazandım?
Alp kazandı.
Emir mi kazandı?
Göreceğiz.
Ben 6000 olamam ki.
Aa. Haha.
Ne abi kazandı?
Hop hop hop. Lan nasıl sarı kazandı?
Ben kazanmışım.
6160'ta.
50 puanla.
Ya 50 puanla inanılmaz ya.
Kardeşim ezerim demedim mi? Ezerim.
Ama hakaret de var ama.
Bu arada bir tur daha farklı oyunlar dönecek mi mesela?
Devam ediyor muyuz? Bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Muhtemelen.
Gel bir tur daha deneyelim o zaman.
Tamam.
Deneyelim bakalım.
Çünkü daha 10 dakika oldu lan. Daha geçelim.
Sabrazat 23-23 Prime ile aramıza katılmış.
Bir de yani Alp
Çok teşekkür ediyorum.
Hemen hazır olun abi.
kazansın, kıyamam ya.
Burada şey yapmayın.
23. ayın kutlu olsun Cansın. Şey 23. ayın mı?
Lan.
Allah söyletti ha.
Kardeşim bu da yetenek. Easy dedim ezerim diye. Yalnız bir daha klavyeden oynayacağım.
Gerçekten Allah söyletti galiba.
Ben çıkamadım şuradan bir.
İlk ayın kutlu olsun. Nice nice aylarına.
<laughs> Bak ben yeni sisteme geçiyorum arkadaşlar. Hem kol hem klavye sistemi.
Biz niye başlamadık?
Mesela bu yemek yarışını klavyeden oynayacağım.
Yeme çılgınlığı. Aa deminki olay işte.
Yok lan bunu kolla da oynarım.
Hadi hadi.
Yeme çılgınlığı başlasın.
Bakalım klavyeden.
Bence biz bir ara Pummel'da oynayalım abi. Pummel çok keyifli.
Ben Pummel'ın şeylerini de çok seviyorum.
Pummel daha zevkli.
Oyunlarını çok seviyorum ya. Aa sıçtım lan böyle. Hayır vazgeçtim. Koldan daha rahatmış.
Sol sağ sağ aşağı aşağı. Lan kendim yanlış yaptım.
<laughs> <laughs>
<laughs> Emir sağ sol aşağı sol sağ yukarı.
Aşağı yukarı sağ sol. Sol yukarı yukarı aşağı sol.
Aha. Sol yukarı yukarı aşağı sol.
Aşağı yukarı aşağı sağ yukarı sol.
Sağ yukarı aşağı yukarı sol. Sol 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 aşağı yukarı.
Sol sol aşağı yukarı. <laughs> Ama doğruları söylüyoruz böyle değil mi?
<laughs> Sağ sol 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 yukarı. <laughs> Yanlış yapamıyorum.
<laughs>
İçtim ya. Neyse bir şekilde toparladım. Yok abi
<laughs>
Ben bunu hiç yapamıyorum.
klavyeden daha...
Ben kendimi kandırdım.
Benim ağzıma sıçtılar. Ben bir yerde gidiyordum saçmalama. Beni yok ettiler.
<laughs> Ben gidiyorum.
Neyse Allah'tan çok fark yemedik ya.
Şş.
Kaygan koşu yine ama.
Kapıyı açın kapıyı. Kapı.
Ne baktım birader? O!
Hacı burada soğukkanlı. Gelmeyin lan bu eve. Siktir. Çık.
Abi ama yani böyle de...
Oy.
Selamünaleyküm.
Ne yapıyorsun lan Emir?
Ne güzel koydum ha bu arada girişine.
Ben neredeyim? Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm. Ah, giremedi.
Ben de girebilir miyim müsaade varsa?
Evet hadi bakalım. Ya, hallederiz. Konsol oyuncusuyuz ha yılların.
Hadi.
Çözeriz.
Bu kolay. <laughs> Ya.
<laughs>
Ko. Ko.
Aa!
Ah!
<laughs>
<laughs> Turan.
Aa! Lan oğlum.
Merhaba.
Beni ittirmeseniz
Aa. <laughs> Evet.
Emir itlik yapıyorsun bak ama.
ben hiçbir şey yapmıyorum abi.
Emir.
Ben işimde gücümdeyim.
Burayı dönemiyorum.
Aa!
Dur abi artık Emir'i düşürmenin vakti gelme.
Deniyorum abi herif ama. Ay yapma, sattım sattım sattım.
Merhaba Kuva.
Koş koş.
Hadi bak.
Hadi oğlum onu da alırsak. Helal.
Son saniye bin. Lan nasıl?
Neyse iyi, farkı hasarı azalttık. 900'e çıktık, hasarı azalttık.
Ben de bine çıktım. He. O zaman selam. Sosis.
Selam. Gel şunları dövelim. Bak ama sen hep beni dövüyorsun abi.
Ah!
Ben yapmam. Vallahi ben vurmadım.
Koltuğa oturttular beni vallahi.
Ben vurmadım.
Dikenlerden zıpla.
Oğlum turuncu sen değil misin?
Yine dikenlerden zıplama var.
Sahtekar.
Ben vurmadım. Ben vurmadım.
Hazır olun.
Diken zıplama. Hadi bakalım.
Diken zıplama kolay biliyorsun ben de.
<clears throat>
Evet onda Alp biraz avantajlı ama bizde
Abi Fall Guys Twitch Rivals dördüncülüğü iki kere.
evet.
Başka.
Biz de boş değiliz ama bir spor yapacağız yani.
Zıpla. Hop.
Herif o da yapıyor bir de,
<laughs>
Hop.
çıldıracağım ya, çok iyi.
Hop. Hop. Hop.
Zıpla.
Hop.
Bekle, bekle, bekle.
Hop. Hop.
Zıpla.
Ne bu dövecice mi yaptık?
Hop. Hop.
Hop. Zıpla. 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 <laughs> Tuna abi.
<laughs>
<laughs> Bırak beni. <laughs>
Uç ulan.
Ya.
<laughs> Olsun kazandık.
<laughs> Kafamı karıştırdın.
Ay.
<laughs> Şimdi hak ettiniz bunu. Aa! Allah çarptı.
Ben gidiyorum. Görüşürüz.
Tamam. Kafa kafaya.
Ben de gidiyorum hop.
Alp 30 puan önümüzde arkadaşlar sadece.
Yine hediye dağıtmacı.
İyiyiz.
Allah Allah, niye böyle?
Tamam, belli ki bunun oyun skalası geniş değil. Pummel buna bin basar ama en azından keyifli bu da.
Evet.
Eğlendik yani.
Evet.
Hop. Hop.
Başka şey mi yok yani?
Galiba yapmamışlar. Bence
Aa, nasıl atılıyordu bu ya? <chuckles> Ben yine atlayamadım.
Kaç paraya almıştık bu oyunu biz?
20 falan.
Hı. Ulan daldım. Aa!
Hadi bakayım. Aa, birinizin hediyesi beni engelledi. At. Bir şeyler ters gidiyor bende.
Bende de bir terslik var. Bir batırdım ben ya.
Bak karaya basıyorum, sağa atıyor.
İşte hangi yöndeyse oraya doğru atıyor. O tuş hangi yöndeyse. Oo, ben bayağı kötü batırdım. Neyse.
Sen bayağı kötü diyorsun ha, sen şu an birincisin açık ara.
Tamam, olur abi. Nasıl ya?
1000 oldun sen.
Sen 1000 yaptın.
Aa.
Aa.
Ben gene yanlış biriyle mi karıştırdım lan kendimi? <laughs>
<laughs> Bu sefer uçan tek.
Demek ki fazla mükemmel. Aa!
Oha. Ben hiçbir şey yapmayarak nasıl burada kalmayı başardım?
Fazla mükemmel. Helal olsun kardeşim.
Demek ki bu da Tuna abinin oyunuymuş. Aa bak bu farklı bir bölüm mesela. Balinadan kaç sonunda. Kaçalım.
Run as fast as... Ha. Tuş spamlayacağız. A ile mesela bende A. Sizde hangi tuşla spamlayacağız?
Bende daha. Emir ready.
Vallahi ben spam konusunda kötüyüm.
Ready'yim ben. A değil mi?
Kolu yere yasladım arkadaşlar. Sol işaret parmağımla spamlayacağım.
Yalnız spam olduğuna emin miyiz? Koş diyordu.
Abi spammış.
Oh. Basılı tutunca olmuyor mu?
Oo, hem o hem o.
Basılı tutunca olmuyor mu?
Eyvah eyvah.
Hayır.
Olmuyor. Kolay oyun. Hop. Hop. Oh my god.
Abi ben spam konusunda çok kötüyüm ya.
O zaman Tuna abi hemen konsantrasyonu dağıtıyorum. Valhalla'da abi önerdiğin bir silah var mı?
Kardeşim Odin'in mızrağı yanında da
Abi Odin'in mızrağı aşamasına gelemedim daha.
Aa!
o zaman Thor'un baltası da yoktur şimdi sende.
Yok abi.
E o zaman.
Abi Thor'un baltasının ismi neydi?
Mahmut.
Mjolnir.
Mahmut.
Mjolnir balta değil yalnız, çekiç.
Çekiç.
Çekiç bu arada, evet.
Balta nereden çıktı o zaman?
Aa, götüm.
Parmaklarım.
Herkes 1000 aldı.
Başardık mı lan?
Aa!
Herkes tam puan aldı.
La puanım düştü oyunun sonunda da.
Aa, ben 1000 puan aldım lan. Sizden 3 puan fazla gösteriyor bende.
O hepimiz öyle gösteriyor.
O ne yani?
Tüh be. Tüh be. Aa, yine de.
Ya yine Tuna abi birinci, yeter artık ya. Bu oyun ne? Düşen kafalar.
150 puanla.
Gökyüzünden kafalar düşüyor, onları toplayarak puan kazan. Hareket et, zıpla, yumrukla, tekmele.
O kavga da var. Peki.
Ha biliyorsun ben fair play'ciyim.
Aynen kardeşim.
<laughs> Aynen.
Bu arada net net fair play. Alp'le puan farkımız 4100, 4600, 4400.
Daha çok mini game var ama yeni oyun kuruldu diye aynılarını peş peşe oynamış oldunuz dendi. Ha.
Hmm.
<laughs>
Well, well, well. Ne bu şimdi?
Ne oluyor, ne oluyor?
Ulan hemen vurdun pis herif.
E kafa size geliyor kafa.
Lan. Kardeşim. Ya ne dayak. Ya çok dövüyor bu ama beni ya.
Ha, herkesin kafası kendine mi?
Nasıl yani ya?
Yo.
Kusura bakma abi.
Abi sen çok kötü kalpli bir insansın bu arada.
Ama Tuna abi sen birincisin.
Ya pis herif nasıl dövüyor beni? Nasıl puan farkı açtı ya? Hep dövüyor.
<laughs> Yat aşağı.
Al yat aşağı. Köpek seni. Oho toplara bak.
Oha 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 ya.
Oha!
Adam bütün birikmiş topları oldu.
Orada niye o kadar top
Hakikaten Tuna abi ne yaptın?
En son
birikmişti lan?
10 saniye.
500 puan falan aldı böyle.
Ya ben bu adam bu kadar <laughs> bir de Tuna abi çok
Yuh ya. Yuh ya.
Maç boyu Alp'ten dayak yiyip yiyip sonunda
sevdi oyunu galiba.
Mümkün olduğunca uzun süre hayatta kal, hayaletlerin seni korkutmasına izin verme yoksa sen de bir hayalete dönüşürsün.
Ben korkarım. Ben korkarım.
abi bunda sadece hareket edeceğiz.
Sadece yön tuşları. Go go, hazır olun.
Alp'le fark 80 arkadaşlar. Yok 110.
Kaç yaşında adam hu hu yaptı. Feriha 8. ayında Twitch Prime ile uzun zamandır yoktum selam demiş. Feriha'cığım kocaman öpücükler ve 8. ayın kutlu olsun cansın.
Ne bu şimdi?
E bana geliyor bu. Ulan bana geliyor bu.
Kaç.
O senin derdin kardeşim. Aa!
Asikome.
Evet.
E ben öldüm.
Aa 2 oldu.
Hayaletler birden iki oldu.
Ya inanılmaz abi, biri beni sıkıştırdı ya.
Aa ben de düştüm lan. Üçüncü gel. Hayret bir şey ya.
Abi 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 abi.
Doğa nerede?
Koa nasıl kazandı?
Kua nasıl kazandı?
Doğa ölü taklidi mi yaptı lan?
<laughs>
Hayır.
Aa gel.
Yabancı değilim Tuna abi benim. Oha 200 puan çakmış bana ya.
Bir kişi şut aldı.
Hayaletleri vur. Deminki yine geldi.
Ama hala bitmedi ki.
Ama abi 5500 biter bu el.
Merhaba. Sen de niye kaplan?
Ay fark 200 arkadaşlar.
Ah!
Ulan biraz daha hayatta kalsaydım çok iyi olacaktı be.
Yok yok aldı. Bu adam aldı.
Şımarmıyoruz arkadaşlar. Evet dünyanın en iyi oyuncusuyuz ama odaklanalım.
Vur.
Hey Tuna abi sağ sol aşağı çarpı.
<laughs>
<laughs>
Kırmızıdan daha çok mu puan alıyoruz?
Hayır, hızlanıyorsun.
Alp bir bıraksana, bir şey deneyeceğim kardeşim.
Tuna abi.
2 dakika AFK kalsana.
Yok kazandın abi.
Herkes aç gibi saldırıyor be.
Birinin üstüne çıkmıyor, birinin üstüne çıkmıyor.
Bir de bin yapamayan bir tek benim elim tutmuyor artık, yoruldu.
Ama sen puan farkından
<laughs>
Kazandık.
kazandın zaten.
O zaman bir şu ağzını bir kırayım senin.
<laughs>
Gene ben düştüm ya.
Bu adam bu sporu yapıyor.
Oh yeah. Hot dog break.
<laughs> Çok saçma ya.
<laughs>
Sevinmeler falan çok saçma.
Tamam.
E tam YouTube'lar.
Doyduk tamam.
YouTube'lar videoyu beğeni, kanala abone olmayı unutmayın kanallara.
Aynen.
Görüşmek üzere.
Evet ki böyle apır sapır oyunları deneyip sizlere getirebilelim. Yoksa niye oynayacaksın böyle bir oyunu sevgili YouTube?
Pummel Party isterseniz yorumlara yazın bu arada ekstradan, o daha güzel. Hadi öptük.
Bu doğru.